Tier 1'de oynanan oyun hani böyle insanlar boş kill vermiyor. Boş tek başına peekler atmıyor. Zaten adam hayatında evet %10'unu oynamış. Üstüne zaten %33 falan uyuyor bu çocuk. %30 hatta %35 falan çünkü daha küçük çocuk daha fazla uyuması lazım. Evet evet, gerçekten herkes vuruyor. Yani ben matchmaking girdiğim zaman bile arkadaşlarımla hani diyorum ki ben profesyonel bir oyuncuyum fakat bunlar benden daha iyi falan yaptığım şeyler oluyor. What the fuck? Yayın mı? Yo, yayın gitmedi değil mi? Tamam, yayın gitti zannettim de. Hmm, O yüzden herkes vurduğu için herkes çok iyi. Evet, şimdi kim kim bir ya artık şey bile belli olmuyor. Gidip 5 tane Rus çıkarsan, 5 tane face çıkar şey face çıksa hani Ruslardan işte 2800 2900 lira oyuncular çıkarsan adamlar alır yani, anladın mı? Ciddi diyorum, alır. Bu FaZe'in kötülüğünden falan değil. Bu tamamen oyun arkadaşlar. Elmasın elmas gelir ya. Ben elması ya şey olsa, mod olsa mesela ben modu buradan zınk veriyorum mesela. Moderatör ata yazıyor. Şimdi VP yazacaksın edeceksin. Zor iş be. Ama veririz ya Cagarıcığım. Kaçmıyoruz sonunda, buradayız yani, biliyor musun? Şunları bir 10x yapayım da bir gelsin yine bir yayında bir göt açayım. Şaka şaka. Bu gelir mi acaba? Oy. Bugün sıfırla şey 1000'le başlayıp 1200 hatta 1200'ü şu an 1000 1800 yapacağım. Yapamadım. Amına ke.
Kaçırsın sen yakında Malta turnuva, Köln'de turnuva falan bulamayız seni. Beni mi? İnşallah ya. İnşallah o şekilde bulmazsınız ya beni. İnşallah o şekilde yok olurum ya. <laughs> Ay. Küçük bir tekrardan bir tanıtma yapayım, hatırlatma yapayım. Ünlem Keysak yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz ve bu şekilde ee, hesabıma şey hesabınıza ya da hesabınıza girmenize gerek yok. Burada bakiyeniz var. Buraya artı tuşuna bastığınız zaman ee, burada bir sürü ödeme şekli var. Yani PayPal'da ödeyebilirsiniz veyahut da Visa, Mastercard'da da ödeyebilirsiniz. Bu tarz şeylerle örnek veriyorum 100 dolar yatırıp Fire kodunu da kullanırsanız, örnek veriyorum, nerede? Şu promosyon koduna şu şekilde yazarsanız hem bize de destek olmuş olursunuz. O şekilde birbirimize destek vermiş oluruz.
I'll give it all I got, but I'm still afraid,
Hmm,
and I'm feeling pretty.
evet. Son kez gitmeden önce şöyle bir upgrade yapalım. Şunu bir buçuk bir hayalinizi gerçekleştirir mi? 10 sentle girdim, Medusa çıkardım. Şu Medusa'yı çıkartayım mı?
Cheer up, Charlie, you're just
Şu Medusa'yı deneyeyim mi acaba ya?
Go buy some new friends with your golden ticket, 'cause you're sitting pretty.
TikToker mısın? Neyse, deniyorum. Gelirse nice, gel.
Guess we're
Oh, geldi lan. Çıkarttım. Tamam, ben bunu çıkarttım. Ben kaçar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinizi öpüyorum. Kendinize cici bakın.